Herkese merhabalar. Bugün sizlere kadınların büyük problemi olan selülitin tedavilerinden bahsedeceğim. Selülit neden oluyor? Özellikle kadınlarda genetik yatkınlıkla beraber hormonların da birleşmesiyle ortaya çıkan ve buna özellikle kilo alma verme, beslenme alışkanlığındaki problemler, özellikle karbonhidrattan zengin beslenme, alkol, sigara alışkanlığı, bununla beraber spor eksikliği veya hareketsiz yaşam. Bütün bunların kombinasyonuyla, yani genetik olarak yatkınlığınız varsa bununla beraber hormonlar, işte dediğim gibi sigara, alkol, beslenme alışkanlığı, kilo alıp vermenin getirdiği etkiler birleşerek selülit ortaya çıkıyor. Peki selülit ortaya çıktığında bunu tedavi etmek için ne yapıyoruz? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Selülitin tedavisi arkadaşlar birazcık zahmetli. Özellikle birçok tedavi modalitesi, birçok tedavi planı çoklu ve seanslar halinde tedaviler ister. Peki bunlar neler? En basiti mezoterapi yöntemleri var. Mezoterapideki amaç ne? Oradaki fazla birikmiş yağı özellikle azaltmak ve oradaki mikro dolaşımı hızlandırarak oradaki selülit dokusunun dağılmasını sağlamak. Peki onun dışında ne var? Özellikle radyofrekans yöntemleri çok etkili. Radyofrekans aşağıda o ısı vererek o ısının etkisiyle orada yine mikro dolaşım hızlandırıp yine selülitin daha kolay bir şekilde çözülmesine fayda sağlıyor. Yine üç, L P G endermoloji, belki duymuşsunuzdur. L P G diye yazılıyor. L P G endermoloji gibi özel yazılımı olan masaj teknikleriyle kişinin eline de bakar, cihazlarla, özel cihazlarla o bölgedeki yine mikro dolaşımın ve dolaşımın hızlandırılması ve lenfatik drenajın arttırılarak oradaki selülitin rahatlatılması sağlanır. Peki bunun dışında ne var? Altın iğne dediğimiz yine iğne girip içeriye verdiği radyofrekans etkisinden yararlanılarak yine selülitin düzelmesi hedeflenir. Ama bakın bu saydıklarımın hepsi seanslar ister. Yani örneğin bir L P G endermoloji benim kliniğimde yapıyorum. Belki sekiz on seans, yani haftada iki kere gelmeniz lazım ki dört haftada sonuç alasınız. Veyahut işte radyofrekans cihazları yine haftada bir yapılmalı ki üç haftanın sonunda sonuç almaya başlayasınız. Yani bütün bu mezoterapi, radyofrekans ve masaj dediğimiz veya lenfatik drenaj dediğimiz yöntemleri kombine ederek, bir araya getirerek haftalık da düzenli seanslar halinde uygulayarak gerçekten sonuç alıyoruz. Gerçekten sonuç sağlıyoruz. Selülitin derecesine göre, şiddetine göre hafif, orta şiddetteki selülitlerde çok iyi sonuç alırken ileri seviyelere gittikçe sonuç alınmakla beraber tamamen yok edilemeyebiliyor. Peki bunlar dışında bir seferde, tek seferde çözüm sağlayan bir şey yok mu? Endolift lazer.
ile selülitin tedavisi yapıldığında selülit tek seansta çözülebiliyor. Bu çok güzel bir şey. Çünkü defalarca gelmeniz gitmeniz gerekmiyor. Peki nasıl işe yarıyor? Endoliftte arkadaşlar selülitli bölgeleri işaretliyoruz. Çok hafif bir anestezi, lokal anestezi ile içeriden enjeksiyon yaparak sıfır acı ile işlemi yapılacak hale getiriyoruz. Ve o selülitli bölgenin içerisine lazerin probunu, fiberini sokuyoruz. O fiber saçımız kadar ince. O yüzden hiçbir travma yaratmadan, hiçbir kesi yapmadan içeri girebiliyor. Ve içeri girdiğimizde yavaş yavaş oradaki bizzat bizim tespit ettiğimiz alandaki selülitli dokuların arasındaki o bağları parçalayıp parçalarken içerideki fazla birikmiş yağları aynı zamanda yok ediyoruz ve oradaki dolaylı yoldan deri sıkılaşıyor, yağ azalıyor, selülit dokuları parçalanıyor ve oradaki dolaşım hızlanıyor. Yani aslında selüliti tedavi etmek için gerekli olan bütün mekanizmaları orada uyarıyı vererek tek seferde yapıyoruz. Fakat ince bir iş. Yani örneğin şöyle bir alan arkadaşlar, şöyle bir selülit dokusu olan alanı çalışmaya başladığımda ortalama yarım saat sürüyor. Ve bu benim yapmam gereken bir iş. Ama tek seanslık bir uygulamada özellikle selülitin olduğu bölgeler doğru şekilde ayarlanıp ortalama bir saat, bir saat, bir buçuk saatlik bir tek seanslık uygulama sonrası gerçekten sonuçları çok güzel. Peki ne kadar sürede cevap alırım? Ortalama bir ay sonra sonuç görmeye başlarsınız. üç ayın sonunda tam sonuç alırsınız. Ve ondan sonra eğer beslenmenize dikkat eder, sporunuza devam ederseniz kalıcıdır. Ama eski alışkanlıklarınıza geri dönerseniz, çok alkol tüketirseniz, hareketsiz yaşam, tabii ki arkadaşlar eski şeyler yavaş yavaş yıllar içinde geri gelir. Bu her şey için geçerlidir. Liposuction yaptırırsınız, yağlarınızın tamamı gider. Dikkat etmezseniz üç yıl beş yıl sonra gene aynı yerlerde yağlanırsınız. Yani vücudunuzla ilgili özellikle sonuç aldıktan sonra da korumak sizin göreviniz. Yani sağlıklı yaşama alışmak, sağlıklı beslenmek, buna yönelik gerekli hayatınızdaki alışkanlıklarınızı düzenlerseniz bu sizin genel hayat kalitenizi de arttıracak bir şey. Bu konu selülit değil ki. Yani o yüzden alkol alışkanlığını, sigara alışkanlığını mutlaka mutlaka çok içiyorsanız lütfen azaltın. Kesin, hiçbir faydası yok. Onun dışında spor alışkanlığınızı da arttırın. Bunlar temel. Yani bir, bu tedavileri oluyorsanız bile bunları korumak adına bunları yapmanız gerekiyor. Ben hastalarıma şunu söylüyorum. Eğer hareketsiz spor yapmayacaksan, yine çok her gün haftanın beş günü içiyorsan, sigarayı bırakmıyorsan, bunları yapsan bile sekiz on iki ay sonra yavaş yavaş geri gelmeye başlar. Hiç yapmayalım. Onun yerine düzenli hayatını düzenle. Kendi kendine zaten bir miktar düzelecek selülitlerin. Ondan sonra inat eden kısımlar için gel. O zaman biz sana fayda sağlayalım diyoruz. Endolift tek seans yapılıyor olması artısı, konforlu olması, hiç acısız olması artısı, Günlük hayatınızı asla etkilemez. O gün akşam gittiğinizde yemeğinize gidersiniz. Asla büyük şeyler olmaz. Tek tük küçük morarmalar olabilir. Bir haftada geçer. Onun dışında hiçbir şey olmaz. İlaç içmeniz gerekmez öncesinde sonrasında. Diğer işlemlerle kombine edilebilir gerekirse isterseniz. Ama Endolift tek başına bir değer. Onun dışındaki saydığım işlemleri zaten yapıyoruz. Hepsi var. Onları da seviyoruz. Kişinin ihtiyacına göre doğrusunu belirledikten sonra o işleme odaklanıyoruz. En güzel sonucu vermek adına bu konuda bir söyleyeceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.